Hem Bay Trump hem de Bay Epstein 13 yaşında olduğumu biliyorlardı. Sanık Trump 1994 yılında 4 farklı partide benimle cinsel temasta bulundu. Bu vahşi cinsel saldırı sırasında sanık Trump'a durması için yüksek sesle yalvardım ama durmadı. Bu tecavüzün hemen ardından davalı Trump beni, onun bana yönelik cinsel ve fiziksel istismarının herhangi bir detayını açıklamam halinde ailemin ve benim öldürülmesek bile fiziksel olarak zarar göreceğimiz konusunda tehdit etti. Ben Katie Johnson, Donald Trump ve Jeffrey Epstein'in kurbanlarından sadece biriyim.
Katie'nin ifadeleri çürütüldü. Medya bu hikayeyi unuttu elbette ki. Ama bu hikaye burada bitmiyor. Jeffrey Epstein çok fazla şey biliyordu. Güçlü ve nüfuzlu kişilere şantaj yapıyor, onlar da reşit olmayan kızları istismar mı ediyordu? Mesela bu kadar parayı nasıl kazanıyordu? İstihbarat servisleriyle mi çalışıyordu? Ve en sonunda bildiklerini anlatmasını engellemek için karanlık bir komplo sonucu öldürüldü mü?
Do you think Epstein killed himself sincerely?
I don't know.
Adalet Bakanlığı Genel Müfettişi, Federal Cezaevleri Bürosu ve hapishane çalışanlarının ihmal, suistimal ve açık iş performansı başarısızlıklarının bir kombinasyonunun Epstein'in intiharına sebep olduğunu tespit eden bir rapor yayınladı. Gözlemci raporu cinayet işlendiğine dair hiçbir kanıt bulamadı elbette. Evet, Epstein öldü. Peki ya Trump? O, Epstein'in gölgesinden kaçabilecek mi? Yoksa geçmişi onu yakalayacak mı? Pekala, Epstein'in sırları onunla beraber ölmedi. Güç, servet ve bağışıklılık. Adaletin erişemediği, yasaların gölgesinde büyüyen bir imparatorluk. Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein sırlarla dolu dünyasında birçok güçlü ismi ağına düşürdü.
And our leaders are low-life scum that screw little girls so the Jews can screw America. That's what's happening in this country.
Ve o isimlerden biri yıllarca güç koltuğunda oturdu. Donald Trump. Trump'ın sahibi olduğu Mar-a-Lago malikanesi Epstein'in genç kızlarla çevrili dünyasına ev sahipliği yaptı. Peki Mar-a-Lago'nun lüks salonlarından yükselen kahkahalar iş sohbetleri miydi? Yoksa başka karanlık sırların üstü örtülüyor muydu? Pekala, Trump Epstein tutuklandıktan sonra dostluklarını inkar etti. Onunla arasına mesafe koymaya çalıştı. Hatta Epstein'in Mar-a-Lago'dan kovulduğunu iddia etti. Ancak belgeler başka şeyler söylüyordu.
He's a salesman. He knows real estate really well. Anything else but that, he knows nothing. Horrible human being.
Epstein'in malikanesi dışarıdan bir milyarderin gösterişli evi gibi görünüyordu. Ama içeride neler döndüğünü sadece seçilmiş birkaç kişi biliyordu. Biliyoruz ki FBI yıllar sonra bu evdeki belgeleri ele geçirdi. Merak edilen şey bu belgelerin açıklanıp açıklanmayacağıydı. Yoksa en başından beri birilerini korumak için saklamaları mı gerekiyordu?
I think part of why Kamala's getting so much support Is that if Trump wins, that Epstein client list is going to become public.
Gerçeği sıklıkla manipüle eden Beyaz Saray, Epstein'e dair belgelerin açıklanacağını duyurduğunda kamuoyu büyük bir beklenti içine girdi. Fakat belgeler halkla asla paylaşılmadı. Bunun yerine Beyaz Saray onları bir grup MAGA, yani Make America Great Again'e teslim etti. Evet, yanlış duymadınız. Epstein dosyalarını halka açıklamak yerine Beyaz Saray onları kendilerine uygun olan özenle seçilmiş bir grup ücretli dolandırıcıya vermeye karar verdi. Amerika'yı daha iyi yapmak adına adaleti siyasi çıkarların gölgesinde kaybettiler. Peki bu şeffaflık soslu propaganda neden?
That's what's going on in this country. And our FBI is corrupt. The Supreme Court is corrupt. The Justice Department is corrupt. The news media is corrupt. The whole country is corrupt.
Eski Florida Başsavcısı ve Trump'ın müttefiki Pam Bondi bu belgelerin önemli ifşaatlar içereceğini vaat etmişti. Adalet Bakanlığı şeffaflığa olan bağlılığını göstermek için belgeleri kamuoyuna açıkladığını söyledi. Ancak biliyoruz ki asla gerçekleşmeyecek ifşaatların sözünü vermek birilerinin paçayı nasıl kurtarabilecekleri sorusunu da beraberinde getiriyor.
One of the things a lot of people are wondering, because you said last week that you have the Epstein files on your desk, is when can we see them and what's taking so long to release them?
I think tomorrow, Jesse, breaking news right now, you're going to see some Epstein information being released.
Ardından ekibi bir dizi belgenin çıktısını aldı. Bunları klasörlere koydu ve Beyaz Saray'ı ziyaret eden sağcı influencerlara verdi. Söz konusu influencerlar bu tür cinsel istismar vakası ile ilgili klasörleri fotoğrafçıların önünde gülümseyerek salladılar ve yönetimin şeffaflığını öven sosyal medya paylaşımları yaptılar. Ancak ilk olarak Beyaz Saray'da siyasi yorumculara Epstein dosyaları yazılı klasörler içinde verilen belgelerin açıklanması yönetimin gösteriş tutkusunu ortaya koydu. Aşama 1 yazılı klasörlerde verilen belgeler yönetimin şovmenliğine olan düşkünlüğünü ve geniş takipçi kitlesine sahip muhafazakar influencerları tercih ettiğini gösterdi. Adalet Bakanlığı bu dosyaları saatler sonrasına kadar önemlerini küçümseyen bir notla birlikte web sitesinde yayımladı. Notta, gizliliği kaldırılan dosyaların ilk aşaması büyük ölçüde daha önce sızdırılmış. Ancak ABD hükümeti tarafından resmi bir sıfatla yayınlanmamış belgeleri içermektedir denildi. Doğal olarak belgeler boş çıktı. Belgelerden Epstein'in iletişim defteri 10 yıl önce yayınlanmıştı. Bir diğeri olan masözlerin listesi tamamen redakte edilmişti. Diğerleri ise daha önce Epstein'in ortağı Ghislaine Maxwell'in 2021'deki davası sırasında yayınlanmıştı. Burada hiçbir şey yoktu.
You're looking at these documents going, these aren't all the Epstein files. There were flight logs, there were names and victims' names, and we're going, where's the rest of the stuff?
Dolayısıyla mağdurlarla yapılan görüşmelerin deşifreleri ve eski polis raporları da dahil olmak üzere materyallerin çoğu zaten kamuoyunca biliniyordu. Bunlar arasında Trump eski başkan Bill Clinton ve Britanya Prensi Andrew'in söz edilmesinin yanı sıra Epstein'in Florida'daki evinde Michael Jackson ile tanıştığını ancak onunla kötü bir şey yaşamadığını söyleyen bir mağdurun ifadesi de yer alıyordu.
Epstein dosyaları şu anda ulusal güvenlik endişeleri nedeniyle düzeltiliyor. Ulusal güvenlik endişeleri ise pekala Donald Trump'ın adının orada çok fazla olduğu anlamına geliyor. Evet, bu durum Trump destekçileri arasında hayal kırıklığına ve derin devlet sabotajı suçlamalarına yol açtı. Yeni bilgi eksikliği bazı muhafazakarlardan bile eleştiri aldı. Herkes tek bir şey söylüyordu. Bize istediğimiz bilgileri verin. Her şey o kadar beceriksizce ele alındı ki sosyal medyada iki partili yaygın bir alay konusu oldu. Bu arada kendilerine vaat edilen ifşaatlardan mahrum bırakılan MAGA taraftarları da oyuna getirildiklerini düşünmeye başladılar. Tüm bunların ardından Trump'ın müttefiki Pam Bondi, FBI'yi belgeleri saklamakla suçladı ve bir soruşturma talep etti. Bondi, FBI direktörüne gönderdiği mektupta yakın zamanda daha fazla kaydın keşfedileceğini öne sürdü. FBI'dan Epstein dosyalarının tamamını kendisine teslim etmesini isteyen Bondi, Patel'e de FBI'ya verdiği tüm belgelerin teslim edilmesinin emrinin neden yerine getirilmediğine dair derhal bir soruşturma yürütmesi talimatı verdi. Patel, X'te yaptığı bir paylaşımda tüm belgelerin Adalet Bakanlığı yönetiminde sağlandığından emin olacağına söz verdi. Eğer boşluklar varsa onları bulacağız. Eğer kayıtlar gizlenmişse onları ortaya çıkaracağız. Ve bulduğumuz her şeyi tam olarak değerlendirilmek ve olması gerektiği gibi Amerikan halkına şeffaf bir şekilde dağıtılmak üzere Adalet Bakanlığı'na getireceğiz dedi. Daha da endişe verici olanı FBI'nin Epstein dosyalarını sildiği yönündeki iddialar. Anlaşılan Amerika kendisine bahane bulmaya çalışıyor ve daha fazlasını yayınlayacak konusunda temin ettiği belgeleri bildiğimizden azına indirgeyerek önümüze yeniden koyuyor. Bu kadar mı? Değil. Dava yıllardır Epstein ve eski kız arkadaşı Ghislaine Maxwell'in kraliyet aileleri, başkanlar ve milyarderlerle olan bağlantıları nedeniyle geniş çapta dikkat çekiyordu. Ghislaine Maxwell, İngiliz sosyetik ve eski medya patronu Robert Maxwell'in kızı. Uzun yıllar boyunca Jeffrey Epstein ile yakın ilişkisiyle tanınmıştı. Epstein'in reşit olmayan kızları ticaret amacıyla istismar etmesine yardımcı olmakla suçlandı ve 2020'de FBI tarafından tutuklandı. Yıllar içerisinde davalar, suç dosyaları, kamu çalışmaları ve bilgi edinme özgürlüğü yasası talepleri yoluyla binlerce sayfa kayıt yayınlandı. Ancak 2024'te bir mahkeme Epstein mağduru Virginia Giuffre tarafından açılan bir davada kanıt olarak toplanan bir dizi belgenin son partisini mühürledi. Fakat Trump sadece Epstein belgelerini yayınlamamakla kalmıyor. Aynı zamanda onun operasyonunun peşine düşen savcıları da cezalandırıyor. Tüm bunların üzerine Trump, Adalet Bakanlığı Manhattan'daki 3 federal savcıyı izne çıkardı. Savcılardan biri olan Andrew Rohrback, Ghislaine Maxwell'in davasında çalışmıştı. Maxwell davası pekala Epstein skandalının merkezinde yer alıyordu ve bu pedofilinin 20 yıl hapis cezasına çarptırılmasında kilit rol oynadı. Peki tüm bunlar olurken ne mi yapıyor? İzin.
Evet, Beyaz Saray Donald Trump'ın adını Jeffrey Epstein listesinden silebilir. Ama Jeffrey Epstein uçuş günlüklerinden silemedi. Kamuoyunda Lotule Express olarak bilinen bu uçak güç sahibi birçok ismi taşıdı. Jeffrey Epstein uçuş kayıtları Donald Trump'ın adını çokça içeriyor. Bu kayıtlara göre Trump 1990'ların başlarında Epstein'in uçağıyla en az 7 kez seyahat etmiş.
Your attorney general clearly lied about the Epstein death.
Yeah, He was certainly it wasn't well done.
And why?
They had no cameras, they had no anything. Everybody was sleeping, and you know, the case could be made. Look, I'm not going to get involved in it, but I can tell you.
Bu sadece bir başlangıçtı. Peki bu sırlar tıpkı Epstein gibi bir daha konuşulmamak üzere ortadan mı kaldırılacak? Pek öyle görünmüyor. Görünen o ki Epstein'in hayaleti Beyaz Saray'ın kapısına çoktan dayandı bile.